Halletmek için beklerken ilginç bir yazı gördüm. Onu sizinle paylaşmak istedim canlı canlı şöyle. Efendim biliyorsunuz günde 2 litre su tüketim teorisi var dünyada. İşte sağlıklı bireylerin, yetişkinlerin günde 2 litre su içmesiyle ilgili bir teori var. Uzmanlar defalarca söylüyorlar işte şöyle yapın böyle yapın. Bu teori çökmüş. Tabii hemen sevinmeyin. Teori çökmüş derken daha su içmeyle ilgili değil. Benim gibi daha az su içenler sevinmesin. Çünkü ben gerçekten gün içerisinde çok az su içen birisiyim. Daha çok çay tüketiyorum. Çok fazla çay içiyorum. Bu da herhalde kansızlığa neden olan sebeplerden bir tanesi. Şimdi Japon uzmanların 5600 kişi üzerinde yaptığı ve 23 ülkede yaptığı araştırmada şöyle diyor. Diyor ki su tüketim miktarı dünyadaki kişilerde gerek iklim gerekse kas kütlesine göre değişmektedir. Yetişkin bireylerde 1-1,5 litre olan su tüketim miktarı ekvatora yakın yerlerde, yani sıcak iklim olan yerlerde 6-10 litreye kadar çıkmaktadır. Ve 70'li yaşlardan sonra su tüketim miktarı da biraz azalmaktadır. Eğer dengeli su tüketilmezse de işte demanstan tutun bilmem ne, işte böbrek hastalıkları, bir sürü hastalık sayıyor. Erken yaşlanma, ciltte kuruluk gibi bildiğimiz şeyler. Yani bu 1,5 litre vardı ya, yaşadığınız bölgeye göre eğer sıcakta yaşıyorsanız 6-10 litreye kadar çıkıyormuş. Bu teoremi de çürütmüşler yaptıkları araştırmayla uzmanlar. Onun için efendim susadığınız zaman su için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.